Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Minecraft'ta Golden Herobrine dünyamıza tekrar gireceğim. Ama ışığı açmayı unutmuşum, onu bir açayım. Evet dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Eğer aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa mutlaka videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Ve eğer dünkü videomda izlemediyseniz şurada çıkan i butonu tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu videoyu bitirdikten sonra mutlaka izlemeyi unutmayın dostlarım. Minecraft'a geçebiliriz. Bu arada ben Minecraft açmakla uğraşırken videoyu beğenmediyseniz mutlaka destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Evet dostlarım, Minecraft'a girdim ve biraz sonra Golden Herobrine'in olduğu dünyaya tekrar gireceğim. Eğer ben dünyama giriş yaparken hala videoyu beğenmediyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Beğenin gelin canım, hemen ücretsiz bir şekilde böyle aşağıdan beğenip geleceksiniz. YouTube nerelere geldi, ücretsiz bir şekilde beğenin gelin diyorum. Video beğenmek ücretli mi sanki? Gidin beğenin arkadaşlar işte. Evet dostlarım, dünyamıza girdim. En son hatırlıyorsanız eğer bir önceki Golden Herobrine videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de izleyin arkadaşlar, bu videoyu bitirdikten sonra kanalıma gidip. Golden Herobrine bize bir anlaşma teklif etmişti arkadaşlar. Şurada bir yerde kalesi vardı ve bize bir anlaşma teklif etmişti. Buraya sur falan dikmişler, Allah Allah. Bize bir anlaşma teklif etmişti arkadaşlar. Böyle onunla çok güçlü olacağımızı söylüyordu ve onun istediklerini yaparsak köye hiçbir şey yapmayacağını söylüyordu. Ben de onu güvenip güvenmemek hakkında pek emin değildim. Bugün köylülerin isteklerini alacağım bakalım arkadaşlar. Köylüler eğer köylüler Golden Herobrine'le işbirliği yapmamı istiyor mu istemiyor mu onu öğreneceğim. Bakalım bu köyün haberlerinde neler varmış. Burada köyün haberleri yazıyor arkadaşlar. Her video girmeden önce okuyorum. Altı köy. Köyümüz Berke Ağıllı muhtarlığında çok ilerlerde gideceğine eminiz. Burası artık bir köy değil. Yakında millet olacak. Teşekkürler, teşekkürler. Kalemizi kurtaracağız. Golden Herobrine'den bütün topraklarını alacağız. Bir dakika. Ben Golden Herobrine'le işbirliği yapmaya çalışıyordum. Siz Golden Herobrine'in kalesini almaya çalışıyorsunuz. Başka var mı şey? Köylü diye bir şey daha var. Ne? Nasıl yaparsın? Sana güvenmiştik. Nasıl onunla anlaşma yaparsın? Daha anlaşma yapmadım, bir saniye. Sen de diğer muhtar gibi olacaksın demek. Biz de seni savaşçı sanmıştık. Bizimle birlikte ona karşı gelirsin sanmıştık. Arkadaşlar e, bu mektuptan anladığım kadarıyla köylüler benim işbirliği yapmamı istemiyor Golden Herobrine'la. O zaman biz de yapmayız. O zaman biz de Golden Herobrine'e savaş açarız dostlarım. Aynen. Zaten çok da istemiyordum vallahi bak. Zaten çok da onunla işbirliği yapmak istemiyordum çünkü güvenmiyordum arkadaşlar. Sağ solu belli olmaz. Ben de ona savaş açacağım. Burada savaş fermanımı yazıyorum. Sayın, Sayın, Gol, Sayın Golden Herobrine. Ben, ben köyün muhtarı Berke Ağıllı. Anlaş, anlaşmayı, anlaşmayı reddediyorum diye işaretledim arkadaşlar. Ve o kaleyi tekrar elinden alacağız. Ki kaleyi tekrar elinden alacağımızı, savaş başlasın. Savaş başlasın diye yazdım arkadaşlar. Golden Herobrine'e bunu göndereceğim. İmzalıyorum. Berke Ağıllı. Savaş. Savaş başlasın diye kitabı imzalıyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Savaş başlasın. Bunu posta kutuma koyacağım. Bunu zaten köylülerden biri götürür arkadaşlar. Savaş başlasın. Bakalım sabah olana kadar zaten bunu götürürler. Ve Golden Herobrine bakalım ne diye bir cevap verecek arkadaşlar. Sabah olduğunda buradaki kitap gitmiş. Golden Herobrine'in yeni mesajı dönmüş olur arkadaşlar. Ben de o sırada uyuyabilirim dostlarım. Zaten Golden Herobrine'la savaşımızı açtık. Bakalım yarın neler olacak. Bu uyuyalım uyanalım.
Tamam tamam şaka. <laughs> Kötü YouTube esprileri yapmayacağım arkadaşlar. Uyandık. Şimdi gelin bakalım posta kutumuzda bir yeni bir kitap, yeni bir yazılı bir şey var mı? Evet, Golden Herobrine. Demek öyle ha? Bana savaş açıyorsun. Tamam, nasıl istersen. Ben koskoca Golden Herobrine. Bir köy muhtarından mı korkacağım? Günden geriye kül kalmayacak Berke Ağıllı. Pişman olacaksın. Pişman olmayacağım çünkü köylüler ve golemler arkamda. Değil mi golem? Golem çiçek uzatıyor. <laughs> Değil mi golemler? Arkamdasınız. Golden Herobrine'e karşı hep birlikte savaşacağız. Unutmayın. Benim işbirliği yapmamamı siz istediniz. Yani yapmamam gerektiğini siz söylediniz. Bu yüzden hep birlikte savaşacağız. Şimdi savaş için gerekli olan malzemeleri buradan alıyorum arkadaşlar. Zırhlarımı giyineceğim ve Golden Herobrine'a Allah geliyorlar. Demek ki surlar bu yüzdenmiş. Ee, köylüler ne olacağını biliyormuş dostlarım. Gelin lan buraya. Golemler saldırın. Bir dakika ben geliyorum. Ee, golemler. <laughs> Bir dakika. Gelin lan buraya. Golemler saldırın dostlarım. Allah! Ne oldu lan? Şşş. Golden Herobrine. Bu mu oğlum senin askerlerin? He? Oo, Blaze Blaze çağırmış. Selamünaleyküm. Gelin bakalım. Demek he? Bu mu oğlum adamlığınız ha? Köye köyü patlatmak mı oğlum adamlık? Gelin delikanlı gibi dövüşelim. Köyü patlatmak adamlık mı? Golden Hero... Şşş, ölme sakın ha. Al demir. <laughs> Demir al. <laughs> Golden Herobrine'e demir verdim, belki iyileşir. Gelin lan. Bu mu savaş? Bu mu adamlık? Gel gel. O kadar da fazla dur. Allahu Ekber. Dur dur dur. Arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Ona bana bana çok kalabalıklar, dur. Ee, siz bir yansanıza şöyle. Allah Allah. Aa! Golemler nerede? Golemler. Siz bir yansanız arkadaşlar. İyi ki çakmağı getirmişim ha. Alev alev yanım lan. Alev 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 alev. Hepiniz alev alevsiniz. <laughs> Dur ama dur. Ee, gaz fazla, gaz fazla. Gaz fazla. Gaz fazla. Gazı öldürdüm tamam. Dur dur dur. Ben öleceğim. Oğlum gazlar çok kalabalık. Aa! Bir dakika siz bir yanın bakayım. Gaz. Gaz. Aa! <laughs> Dur dur içimde dolu. Allah belasını versin. Görünmez olmuş. Oha. Aa! Ay, yerde gol. Oha, konuşamıyorum. <laughs> Gaz yerde duruyor. Ölü lan. Ölü lan. Gazlar çok güçlü, bir dakika. G- g- golemler nerede? Golemler. Oğlum köy ya. Gardiyan mı? Yok artık anasını. Lan çöldeyiz. Çölde gardiyanın ne işi var çölde? Çölde gardiyanın ne işi var? Anasının gözü ya. Çölde gardiyanın ne işi var oğlum? Sur, sur dikmişler de surlar tamamlanmamış, o sıkıntı. Ee, tamam siz bir yanın bakayım şöyle. Ya oğlum bak bak. Okum da yetişmiyor. <laughs> Ya bak lan. Adınızı unuttum. Neydi lan? Ya gardiyan. Oğlum burası çöl çöl. Sen yanlış gelmişsin kardeşim. Burası... Lan bir dur. Enes. <laughs> Enes Batur. Bu kafa atıyor ya. Gelin lan. Oğlum.
Bir durun. <laughs> Golemler nerede? Oha! Köyde gaz sürüsü var. Oğlum dur. Golemler. Golemler tuzağa düşmüş. Arkadaşlar. Bir dakika, ben Golden Herobrine savaş açmasam. Köylüler sakın. Golemler oğlum şunlara bir şey yapın lan. Kendi başıma şunları öldüremiyorum. Çok havadalar. Çok yüksekteler. Ha vurdum. Vallahi vurdum. Bir daha. Hadi. Vurdum. Vallahi vurdum. Onu da hadi. Hadi. Çok yüksekteler oğlum. Yetişmiyor ki. Ya bir dur dur kardeşim. Kardeşim bir durur musun bak? Ne olur. Ya bir dur dur. Ya ok yetiştiremiyorum. Ya bir dur. Yemin ediyorum gazlara uyuz oldum ha. Gaz kardeş. Bir dur. Bak ateş. Lan yemin ediyorum uçacağım kafana ya. Tek de yemiyorlar. Artık öl. <laughs> seksen sekiz tane ok attım. Öl. Oh be. Sonunda bir tane okum vurdu. Blaze'ler var. Blaze'ler. Blaze'leri durduralım. Ee, golemler yardım edin. Bir şey yapın. Ha, bu köye havaya uçuyor lan. Aa! T N T nereden çıktı? Lan dur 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 dur. Ya bir şey yapın. Köy havaya uçuyor. Oğlum köy havaya uçuyor. Allah sizi kahretsin. Bir şey yapın. Köy havaya uçuyor. Arkadaşlar. E, golemler. Pardon golem. Yanlışlıkla sana vurdum. Köy havaya uçuyor lan. Golden Herobrine'i gösterin bana. Bütün köyü havaya uçuracak. Dur, dursun. Golden Herobrine'in durmasını söyleyin. Böyle olmayacak. Köy havaya uçuyor. Köy, köyü havaya uçurmasına izin veremem arkadaşlar. Golden Herobrine'in durmasını söyleyin. Bu şekilde olmayacak. Öldürün bunları. Köy havaya uçacak. Oğlum durdurun lan. Her yerde creeper'lar var. Durun creeper'lar. Dur gelme. Creeper gelme. Herobrine, ee, Golden Herobrine askerlerini durdur. Bak köyü havaya uçurma. Herobrine ne varsa seninle birlikte savaşarak halledebiliriz. Yeter ki köyü havaya uçurma. Kö köyü yakma. <laughs> Herobrine dur. Arkadaşlar ne yapacağız oğlum? Ben bunlara savaş açarken bu kadar kalabalık geleceklerini düşünmemiştim. Ç- çok kalabalıklar. Köyü havaya uçuruyorlar. Durun. Evimi rahat bırakın. Lan. Ya bir durun. Ne olur durun. Ne olur durun. Ne olur. Ne olur. Çok kalabalıksınız. Abi bir dur. Abi lütfen bak. Olmaz bu kadar kalabalık gelinmez. Alt tarafı bir köyüz biz. Bir tane savaşımız ve golemlerimiz var. Ne yapıyorsunuz ya? Olur. Hayır. Hayır hayır. Köye değil. Köye değil. Köye değil. Köyü fırlatma. Köyü fırlatma. Hayır. Hayır. Köyü ateş etme. Köyü ateş etme. Ne olur. <laughs> Heh, öldü. Tamam. Ee, ölün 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 ölün. Köy, köy yanıyor. Yanıyorum, ben de yanıyorum. Allah. Bitti mi? Evde bir tane daha var. Ölün lan. Ölün. Oğlum hiçbir şey enchantlı değildi. Hiçbir şey kendimi hazırlayamadım. Oh, bu kadar mıydı?
Hayır, orada bir tane daha var. Gel lan. Demek son bir tek sen kaldın ha. Sen son askersin. Köyü savunduk arkadaşlar ama biraz zor oldu yani. Köyde kalıcı hasarlar var. Golden Herobrine'den mesaj var. Bu daha ilk saldırıydı Berke Ağıllı. Ya artık köyüne sahip çıkar ve sesinizi kesersiniz ya da köyden geriye hiçbir şey kalmaz. Sana iyi davranacaktım ancak dediklerimi yapmadın. Artık sen de vergi ödeyeceksin. Ne dersem yapacaksınız. Dostlarım ben şimdilik videoyu bitiriyorum. Köy kötü halde. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bir fikrim yok. Ne yapayım size kaldı. Kendinize iyi bakın. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Şuradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay. Abone olmayan varsa mutlaka abone olsun. Videoyu paylaşın ve like atın arkadaşlar. Hoşçakalın.